Birinci sıranın hakkı Hamdullah Aykutlu'nundur. Ama onun da hocası olduğu için, bu Türkiye'yi bu işi getiren sporcu olduğu için Ahmet abiyi birinci sıraya koyarım.
Ahmet Enünlü.
En ünlüyü birinci sıraya koyarım. Hamdullah Aykutlu tabii ki çok daha başarılıdır. E, elzem bir adamdır. Çok dünyanın dikkatini çeken bir adamdır ama Ahmet Ünlü de ondan az değildir ve onu, onun da hocası olduğu için Ahmet abiyle bir iki yaparım onları.
Kendini nereye koyuyorsun? Kaçıncı sıraya?
Kendimi nereye koyarım?
Yani bu, bu sırada üçüncü sıraya kendini koyar mısın?
Bunu ben cevap verirsem hoş olmaz. Sen söyle. Tanıdığın insan bu kadar istiyorlar bu camia.
Yani ben ilk üçte aynen üç kişi sayarım.
Ne kadar mutluyum.
Peki dörde beşe kimi koyarsın?
İşte Murat Gönül koyarım. Mahmut Irmak koyarım. Cengizhan Iğdır koyarım. Bilgehan Koç koyarım. Çok başarılı sporcular. Hani gördüğün zaman vücutçu dediğim adamlar. Çoğuna vücutçu diyemiyorum ben. Mustafa Yıldız. Çünkü hem size'ı hem yılda bir tane yarışma yapması çok hoşuma gidiyor. Onun için zaten daha belki kendi Türkiye'den neden Mister Olympia çıkmıyor videosunda da söyledim. Hani bu var dedim ve düzgün bir şekilde giderse ağır siklet, yani biz ağır siklet yarışmacısı olarak bir tek onu görüyorum.